Uzun yolculuğa çıkmadan önce birazdan önereceğim on mobil oyunu mutlaka telefonunuza indirin. Yol boyunca varacağınız yere kadar kesinlikle canınız sıkılmayacak dostlar. Ve bu tarz mobil oyun öneri videolarının daha fazla gelmesi için lütfen beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hadi gelin oyunlara bir göz atalım. Zombie Waves oldukça eğlenceli bir oyun dostlar. Bu oyunda yapmanız gereken en önemli şey uzun süre karşınıza gelen zombi dalgalarına karşı hayatta kalabilmek. Hayatta kaldıkça yeni yetenekler, yeni silahlar ve yeni itemlar elde edeceksiniz. Ve yeteneklerinizi, silahlarınızı düzgün kullanarak, iyi bir strateji oluşturarak bu oyunda uzun süre hayatta kalabilirsiniz. Bu tarz oyunlar bence kesinlikle uzun yol için ideal. Bu oyuna da mutlaka bir şans verin. İkinci önerim Lara Croft Go. Kesinlikle oynamanız gereken görselliğiyle, müzikleriyle sizi büyüleyecek bir bulmaca oyunu dostlar. Oyunda yapmanız gereken doğru bulmacalara doğru zamanda doğru şekilde cevap vererek kendi yolunuzu oluşturabilmek dostlar. Ne kadar hızlı bir şekilde bulmacaları çözer ve yolunuzu seçerseniz gideceğiniz yere, yani bölümleri o kadar hızlı bir şekilde tamamlamış ve sonuca varmış olacaksınız. Birçok kişi çıktığı günden itibaren bu oyunu severek oynuyor. Hala oynamadıysanız düşük fiyata oynayabileceğiniz en iyi internetsiz mobil oyunlardan biri. Ragdoll Fist. Eskiden defterinize çubuk adamlar çizip onları birbiriyle kavga ettirmeyi seviyorsanız, yani hayal gücünüzde dostlar, bu oyun bunu gerçek haline dönüştürüyor. Deftere çizdiğiniz çubuk adamlarla hafif böyle fizik tabanlı dövüşler yaptınız ama bu adamların hiçbir zaman adam akıllı ayakta duramadığı güzel bir dövüş oyunu dostlar. Kesinlikle eğleneceğinize eminim. Eskileri anmak istiyorsanız kesinlikle bence bu oyuna da bir şans vermelisiniz. Dördüncü önerim Pocket City oyunları dostlar. Bu oyunun ücretsiz bir tane versiyonu var. İlk oyunun ücretsiz versiyonu aslında. Çünkü geçtiğimiz günlerde Pocket City iki de yayınlandı dostlar ve gerçekten çok güzel olmuş ama fiyatı biraz tuzlu. İlk oyun çok daha ucuz. O da gerçekten güzel. Oynamak isterseniz bir ilk oyuna göz atabilirsiniz ya da ilk olarak ücretsiz sürümünü deneyebilirsiniz. Bu oyun hakkında diyebileceğim en önemli şey güzel bir şehir kurma simülasyonu. Hem grafikleri çok tatlı, oyun içi bazı özellikler gerçekten oyunu uzun süre oynamanızı sağlıyor dostlar. Hiç sıkılmadan saatlerce telefondan başınızı kaldırmayacağınıza eminim. Maximus iki Fantasy Beat 'em Up. Bu tarz oyunları seven birçok kişi var dostlar, buna eminim. Çünkü Beat 'em Up oyunları her ne kadar günümüzde yaygın olarak çıkmasa da bu tür bence gerçekten oynanmayı hak ediyor. Bu türün en iyi örneklerinden biri de Maximus iki. Oyun geniş koridor bir mantığa sahip dostlar. Yani böyle iki D oynuyormuş gibisiniz ama koridorlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Amacınız da farklı karakterlerle düşman dalgalarına, bosslara karşı oynamak, daha iyi silahlar, daha iyi yetenekler elde edebilmek. İsterseniz bu oyunu multiplayer bir şekilde arkadaşınızla oynamanız da mümkün. Kesinlikle sıkılmayacağınıza eminim ama ilk etaplarda zorlanacağınızı düşünüyorum. Ama o koridor mantığına alıştıktan sonra, yani düşmanın nereden geldiğini kavradıktan sonra, komboları da öğrendikten sonra kesinlikle sıkılmadan saatlerce oynayabileceksiniz. Walkmaster, harbi diyorum şu listenin en eğlenceli oyunu olabilir dostlar. Oynaması basit gibi görünen ama aslında sinir bozucu bir oyun. Oyunda belli başlı hayvanları topluyoruz. Oynadıkça hayvan koleksiyonumuz genişliyor ama ilginç olan kısım ise bu hayvanların uzun çubuklarla önündeki engelleri geçmeye çalışması. Yani gerçekten ilginç senaryolar yaşanabiliyor ve oyun oynarken sinir olmakla eğlenmek arasında gelip gidiyorsunuz. O yüzden bu tarz oyunlarda kesinlikle uzun yolculukta gider ama dikkat edin, çığlık atabilirsiniz. Asıl bağımlılık yapacak oyunumuz yedinci önerim Slime Legend dostlar. Oyun dikey olarak oynanıyor. Aslında çok basit ve günlük bir oyun ama bağımlılık yaptığına yemin edebilirim. Bu oyunda ne yapıyorsunuz? Slime kahramanlarınızı birleştirerek bir kule savunma oyunu oynuyorsunuz. Slime kahramanlar birleştikçe daha güçlü slime'lara dönüşüyor ve ormandan gelen tehlikeleri bu slime'ların daha da güçlü olmasıyla yok etmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki düşman dalgaları güçlendikçe sizin daha akıllı seçimler yapıp daha iyi dönüşümler yapmanız gerekiyor ve bu tarz günlük oyuna girdikçe, daha da geliştikçe insanda sürekli olarak oynama isteği oluşmaya başlıyor. Dikkat edin, indirin, bir ay oynayın, daha sonra silmeye çalışın. Ama tabii tam tersi sıkılabilirsiniz. Johnny Trigger oynamayan kaldı mı bilmiyorum ama bu oyunu da bu listeye almam gerekiyordu ve ben hala oynuyorum. Oynadığım bölümleri bile tekrar oynamaya devam ediyorum. Johnny Trigger bilmeyenler için dostlar, ağır çekimde parkurda bölümlerde karşımıza gelen düşmanları onlar bizi ateş etmeden önce öldürmemiz gereken bir oyun dostlar. Sırf ağır çekimden dolayı oyun ayrı bir havaya bürünüyor ve bazen zor, bazen de aşırı eğlenceli oluyor. Ne derseniz deyin, bu oyunun sonunu getirmek çok fazla zor ama kesinlikle imkansız da değil. Alın size bir challenge. Yol bitene kadar kaç bölüm ilerleyebilirsiniz? Eğer uzun yolculuğa çıkacaksanız deneyimlerinizi yorumlara yazın. Bed to Bed Apocalypse. Açık dünya bir oyun arıyorsanız ve internetsiz olması önceliğinizse bu oyun yeni çıktı ve oldukça ideal. Oyun iki buçuk D tasarıma sahip. Aslında iki D bile denilebilir. Oyun içerik bakımından dolu dolu dostlar. Saatlerce oynayabilirsiniz. Belki birkaç tane uzun yolculuğa çıksanız oyunun sonuna gelmeniz çok zor. Oyunda yeni itemlar keşfediyorsunuz, yeni karakterler elde ediyorsunuz ve karşınıza gelecek açık dünyadaki düşmanları bir bir öldürmeniz gerekiyor. Zaman zaman çok daha güçlü düşmanlar karşınıza gelebildiği için bazen geriye dönüp itemlerinizi düzenlemeniz ve karakterlerinizi geliştirmeniz gerekebilir. Şimdilik oyunu oynayan birçok kişi sevmiş, ben de sevdim. Siz de mutlaka göz atın. onuncu oyuna geçmeden önce dostlar ufak bir hatırlatma yapmakta fayda var. Hala kanalıma abone değilsiniz biliyorum. Özellikle videolarımı izleyen yüzde altmışlık yüzde yetmişlik bir kesim her videoyu izliyor ama bir türlü abone olup bildirimleri açmıyor.
Unutuyor olabilirsiniz diye hatırlatıyorum dostlar. Bana ücretsiz bir şekilde destek olmak isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yok ben ücretli destek olacağım derseniz de katıl butonuyla kanala katılabilir ya da süper teşekkürle bana bağış yapabilirsiniz dostlar. Yorumlarda isminiz şekilli şüküllü parlak bir şekilde gözüküyordu. Yanlış hatırlamıyorsam bayağıdır süper teşekkür gelmiyor. Yani nereden bileceğim? Neyse hadi gelin son oyuna geçelim. onuncu önerim Greyland, hem size bir şeyler anlatmak isteyen hem de eğlendirmeye çalışan bir oyun dostlar. Uzaylı savaşıyla dünyadaki insanların savaşı arasında sıkışmış küçük bir kuşsunuz. Tehlikeler sürekli üzerinize doğru geliyor ve siz de radyasyonla boyanmış bir dünyada ilerlemeye çalışıyorsunuz dostlar. Tabii ki karşınıza zorlu boss dövüşleri gelecek ama sonuna kadar oynayabilirseniz bence bu oyunu bitirdiğinizde bir şeyler elde etmiş olacaksınız. Düşünceniz bile değişebilir dostlar. Özellikle kulaklıkla oynamanızı tavsiye ediyorum. Oyunun müzikleri de mükemmel. on oyunluk güzel bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Buraya kadar sarmadan izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha sık gelmesi için beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli. Bu oyunlara ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Bana en büyük yardımınız bu şekilde dokunacaktır dostlar. Daha fazla kişi videoyu izlerse ben de şevklenip daha güzel videolar sizin için hazırlayabilirim. Tekrardan bir hatırlatma yapayım. Serdar Torlak Gameplay isimli kanalımda gameplay videoları yayınlıyorum dostlar. Oynayışımı izlemek isterseniz o kanalı da gidin. Canlı yayınlar yapıyorum TikTok üzerinden. TikTok üzerindeki canlı yayınlara katılmak isterseniz de açıklamalar kısmında TikTok hesabım var. Mutlaka takip edin. Canlı yayınları kaçırmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.